Parti meclisimizin değerli üyeleri, değerli milletvekillerimiz, eski milletvekillerimiz, belediye başkanımız, belediye başkanlarımız, adını sayamadığım muhtarlarımız ve değerli komşularımız. Hepinize hoş geldiniz diyor, saygılarımı sunuyorum. Efendim ben de bir yıl kadar önce bu mahalleye taşındım. Sizlerle komşu oldum. Yandaki Muharrem Dalkılıç spor alanından ben de yararlanıyorum. Oradan yararlanırken birlikte yürüdüklerimiz, e, mahalle sakinlerimiz orada bir saat istemişlerdi. Malum Ankara'da saat çok önemli. <laughs> Ne kadar lazım olmayan yere saatleri koymuşlar. Biz en önemli yerdekini kaldırdık ve oraya Atatürk'ün Ankara'ya geldiği günü simgeleyen anıtı koyduk. Sakinlerimizin iki talebi oldu. Bir tanesi saatti. Sayın Başkanım özel yaptırdı bir tane. İkincisi de biz dediler burada yürüdükten sonra gelip burada sabah kahvaltısı bir şeyler yapmak istiyorlar. Onun haricinde biliyorsunuz eski yönetim zihniyeti nereden çok oy alırsam oraya çok hizmet ederim. Bana oy vermeye yere de hizmet etmem anlayışında gidiyordu. Bu nedenle de Çankaya ve Yeni Mahallemizin yirmi beş yıldır Ankara Büyükşehir'den alacağı birikmişti. Şimdi biz el ele verdik. Hep birlikte çalışıyoruz. Sayın Başkanım bu arsayı tahsisini istedi. Hemen takas yaptık. Biz de ondan aldığımız arsaya güzel bir eser kondurduk. Bu şekilde çalışıyoruz. Ben çok uzatmayacağım. Geçen daha dün gibiydi buranın temelini attığımız, orada bahsetmiştim. Hemen Park Caddesi'nin devamında seksen beş bin metrekare Lavanta Parkımız bitti. Yakında açılışını yapacağız. Lodumlu'da İncek Bulvarı üzerinde de yaklaşık iki yüz bin metrekareye yakın bir rekreasyon alanı hızla gidiyor. Hem onun temelinin atılışı hem de on tane farklı e, yapılacak ve yapımı devam eden temel atılacak yaklaşık altı yüz elli bin metrekare e, yeşil alanın temelini önümüzdeki günlerde atacağız. Bu arada ayın yirmi ikisinde hem onu davet için bugün konuşmak istedim. Yeni Mahalle'de Batıkent'te beş yüz bin metrekare olmak üzere altı yüz elli bin metrekarelik alanlarında temelini atacağız. Şu anda yapımına başlandı. Bunların hepsini bu yıl içerisinde bitirilecek. Çünkü Cumhuriyet'in yüzüncü yılına bitirmek istiyoruz. Efendim, hesap ettik, yirmi beş yılda yirmi beş milyon metrekare yeşil alan kazandırılmış. Bizler aday olduğumuzda hep birlikte iddiamız şuydu: Ankara'yı betona değil yeşile boğacağız diye. Evet.
Kısaca söyleyerek söz kare. Onun yanında eski tarihi köprüden Yeni Mahalle Köprüsü'ne kadar giden alanda da tam dokuz yüz bin metrekare alan vardı. Orayı da Anka Park'la birleştirmek suretiyle Ankara'nın en büyük rekreasyon alanlarından birisini yapıyoruz ve içerisine evcil hayvanlar parkı, o konuda biliyorsunuz çok problem yok. Vahşi hayvanlarla ilgili de tamamen dijital bir hayvanat bahçesi yapıyoruz oraya da. Efendim kar yağmadı. Kışa size bir sürpriz yapacaktık. Orman Genel Müdürlüğü'nden bir vatandaşımız rekreasyon alanı olarak Hacı Kadın Ormanı diye geçen tam bir milyon altı yüz bin metrekare ormanlık alanı kiralamış. İçine birkaç tane eser koymuş, çalıştırmamış. Gittik baktık. Eğer kar yağarsa oraya da sizi kızak kaymaya ve orada mangal yapmaya davet edeceğiz inşallah. Burayı da tamamen halka açıyoruz. Orası da ticari amaçla kullanılıyor. Bir de Çubuk Barajımızın arka tarafında dört bin dönüm, dört milyon metrekarelik de bir rekreasyon alanı var. Yine de ücretsiz bir şekilde orayı halkın kullanımına açıyoruz. Temelliyle birlikte topladığımızda yirmi beş milyon metrekare, yani yirmi beş yılda yapılanı biz beş yılda tamamlamış olacağız inşallah. Değerli Çankaya'lılar, bizler şeffaf bir şekilde hesap vererek çalışıyoruz. Sizlerden aldığımız paranın hepsinin kuruşu kuruşunu hesabı verirken bir kuruşunu da israf etmemeye çalışıyoruz. Başkasının parasını harcamak kolay. Ancak biz bunu başkasının bize emanet ettiği para olarak görüp kendi paramızdan daha kıymetli bir şekilde harcamaya gayret ediyoruz. Ve inşallah yıllardır, yirmi beş yıldır belediyecilik adına sunulan hizmetleri ile bu beş yılda Ankara Büyükşehir'de belediye başkanlarımızla birlikte yapacağımız çalışmalarla gerçek belediyeciliğin ne olduğunu inşallah onlara öğreteceğiz.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.